Hasretin paslı bir zincir gibi vursalar ellerime şikayet etmem. Sevdam kelepçemdir derim. Çakır dikenleri dökseler yollarıma, ayaklarım lime lime kesilse de of demem. Kapkara perdeler indirseler gözlerime, kuru ekmek bile vermeseler ne çıkar? Yudum yudum zehir içirseler ne olur? Yani sen varsın işin içinde. Sonunda ölüm de olsa bilesin ki gam yemem, gam yemem.
Unutmak mümkün mü böyle bir aşkı? Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter. Bir yanda yaşanan o güzel günler, bir yanda anılar, bir yanda dünler. Seni yaşatacak neler var neler. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter.